Var. Aralık ayı için üç nokta on dokuzluk yıllık enflasyon beklentisinde altmış beş nokta on dokuz olarak öngörülüyor. E, memurlar toplu sözleşme zar, e, zammı artı altı aylık enflasyon üzerinden e, maaşlarını alıyor olacaklar. yüzde elliye yakın bir zamdan bahsediliyor. Eğer memura yüzde elli, yüzde kırk dokuz elli civarında bir e, zam yapılırsa memurun maaşı, en düşük maaşı otuz üç bin liraya çıkmış olacak. Memur emeklisinin de dokuz bin liradan on dört bin liraya yine çıkması bekleniyor. E, S S K ve Bağkur emeklileri de e, yine üç Ocak'ta belli olacak. Aralık ayı enflasyona göre e, alacağı zam oranı da belli olmuş olacak. En düşük e, emekli ücreti yedi bin beş yüzdü. Bu rakam ne kadar olacak? on bin, on bin beş yüz gibi rakamlar bir yandan da telaffuz ediliyor. Şimdi seçime geçtiğimiz zamansa seçim takvimi bugün itibariyle başlamış oldu. Yarın seçime katılabilecek siyasi partiler Yüksek Seçim Kurulu tarafından açıklanacak. yirmi yedi Ocak'ta kura çekimi var. Partilerin pusulada hangi sırada yer alacağı belli olmuş olacak. Siyasi partiler adaylarını otuz bir Ocak'a kadar bildirmek zorunda. O nedenle de zaten bu ay, bu ay oldukça hareketli olacak. Çünkü partiler e, ocağın ortasına kadar artık adaylarını açıklamış olacak. otuz bir Ocak'ta da Y S K'ya adaylar teslim edilecek. Önce iktidar kanadına AK Parti'ye baktığımız zaman on beş Ocak önemli bir tarih AK Parti için. doksan dörtte Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığını on beş Ocak'ta doksan dört yılında ilan etmişti. on beş Ocak'ta bu yıl aday tanıtım toplantısı gerçekleştirmesini bekliyoruz AK Parti'nin ve orada da seçim beyannamesi de açıklanmış olacak. Yani on beş Ocak'a kadar yine AK Parti'nin adaylarını duyabiliriz. İstanbul, Ankara en çok merak edilen yerler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayları belli ama AK Parti'nin henüz belli olmuş değil. Evet, konuşulan isimler var. Murat Kurum, Ali Yerlikaya özellikle öne çıkan iki isim. Fahrettin Koca'nın adını da zaman zaman duyduk. E, aslında bu üç isimden biri belki de önümüzdeki günlerde açıklanmış olacak.
Evet.
E, Cumhuriyet Halk Partisi kanadına geçmeden önce e, Cumhurbaşkanı Erdoğan Şubat ayında sahaya iniyor. Ocak'ta evet adaylar belli oluyor. Şubat ayında e, sahada olacak ve elliye yakın ilde mitingler gerçekleştirecek, toplu açılış törenlerine katılıyor olacak. Yani Şubat ayında e, siyasi mesajları sıkça duyacağız. Çünkü keza Cumhuriyet Halk Partisi de sahada olacak, adaylarını açıkladıktan sonra dört Ocak'ta, yani üç gün sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde parti meclisi toplanıyor ve yüz elliye yakın adayını duyacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki kez adaylarını açıkladı. üç yüzden fazla yerde aday açıklanmış oldu. Bu haftada yine yeni adaylarını belirleyecek. Adana, Mersin ve Aydın, Tekirdağ gibi yerleri bu hafta içerisinde açıklanması bekleniyor. Adana ve Mersin'de yine aynı isimlerle yola devam edilmesi bekleniyor. Zeydan Karalar ve Vahap Seçer'le. Keza Aydın'da da Özlem Çerçioğlu'yla yola devam ediliyor olacak. Yine ilçeleriyle birlikte Aydın özellikle açıklanmasını bekliyoruz. Ve İstanbul'un ilçelerinde yine açıklanması bekleniyor. İki ilçe açıklanmıştı daha önce. Şimdi yirmiye yakın ilçenin açıklanması bekleniyor. Çünkü beş Ocak'ta Ekrem İmamoğlu'nun lansman tanıtım toplantısı olacak İstanbul'da. Burada da ilan edilen ilçe belediye başkan adayları açıklanıyor olabilir. E, sözü size devretmeden önce meclise de kısaca bakacak olursak, meclis tatilde, iki haftalık bir arada on altı Ocak'ta yeniden kapılarını açılacak. on altı Ocak'a kadar e, evet tatil ama on altı Ocak'tan sonra yoğun bir gündemi olacak. Yargı paketinin meclise gelmesini bekliyoruz ve yine torba kanun teklifi, muhalefetin eleştirileri olduğu bir teklif, torba teklif. İşte bununla da işverene asgari ücret desteğinin yedi yüz liralık desteğin bu te- teklifin içerisinde yer almasını bekliyoruz. Ve İçişleri Bakanlığı tarafından hazırlanan bir teklifin de meclise sunulması bekleniyor. Buna göre de ruhsatsız silah taşıma cezalarının arttırılması bekleniyor diyelim. Başkent Ankara'dan sözü yeniden size bırakalım Remziye Demirkol.
Çok teşekkürler Bale Ateş Irmak. Bir kez daha iyi yıllar dileyelim biz de buradan Ankara ekibine teşekkürler aktardıkların için. Şimdi e, dedik ki emekli maaşı, memur maaşı bir kere öncelikli gündem maddemiz bu olacak gibi görünüyor sayın seyirciler. üç Ocak'taki e, TÜİK rakamlarının ortaya, enflasyon rakamlarının ortaya çıkmasının ardından e, ekonomist konuğumuzla da saat on dört diliminde konuşacağız ekonomideki beklentileri. Tabii e, bir hatırlatma yapayım ben. Yargıtay'da Can Atalay dosyası bir kez daha biliyorsunuz. Mesela oradan herhangi bir cevap gelecek mi yakın zamanda? Bunu e, özellikle merak ettiğimizi söylememiz lazım. Bir de hafta sonu e, bir Suudi Arabistan rezaleti yaşandı. Mesela Futbol Federasyonu'nda da herhangi bir gelişme beklemeli miyiz yakın dönemde? Bekliyor musunuz? E, bilemiyorum. Ona da bakmak, izlemek lazım. Şimdi devam edelim. E, bir yürüyüş gerçekleştirildi. Milli İrade'ye, e, Milli İrade Platformu tarafından şehitlerimize rahmet, Filistin'e destek ve İsrail'e lanet sloganıyla İstanbul'da gerçekleştirildi yürüyüş. Çok sayıda A K P'li vekil ve bakan katıldı. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan istifa etmesinin ardından göz önünden çekilen Berat Albayrak da yürüyüşte yer aldı.
İsrail'e lanet etmek için burada toplanmış bulunmaktayız.
TÜGVA öncülüğünde Milli İrade Platformu tarafından üç yüz sekiz S T K'nın katılımıyla yürüyüş düzenlendi. Yürüyüşte Kuzey Irak'ta on iki askerin şehit olması ve yedi Ekim'den bu yana Gazze'de devam eden İsrail saldırıları protesto edildi. Ayasofya, Sultanahmet, Süleymaniye ve Taksim camileriyle Eminönü Yeni Camii'de sabah namazında bir araya gelenler Galata Köprüsü'ne yürüdü.
Aşk ile tekbir!
Yürüyüşe Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, eski Meclis Başkanı Mustafa Şentop, A K P Kayseri Milletvekili Hulusi Akar, Mersin Milletvekili Nurettin Nebati ve İstanbul Milletvekili Süleyman Soylu katıldı. Türkçe, Arapça ve İngilizce yazılı dövizler taşıyan grup sık sık tekbir getirdi. Yürüyüş kapsamında dört ile on iki saatleri arasında bazı yollar trafiğe kapatıldı. Yürüyüşün ardından İlim Yayma Vakfı Başkanı ve TÜGVA Yüksek İstişare Kurulu üyesi Bilal Erdoğan konuştu.
on iki şehidimizi de, Filistin'de olup bitenleri de takip eden, uyumayan, uyanık yığınlar olarak bütün dünyaya haykırmak istiyoruz. Türkiye'nin terörle mücadelesinde verdiği şehitlerin de, Filistin'de düşen şehitlerin de, orada öldürülen çocukların da katillerinin aynı odaklar olduğunu biliyoruz. Arz-ı mev'ud safsatalarıyla milyonların kanına girenlerin gözlerini çıkarmak için bizler kayıtsız kalamayız.
Gazze'de yaşananların ateşkesle sonlanmayacağını söyleyen Bilal Erdoğan, boykota devam edeceğiz dedi.
Filistin davası sürdüğü müddetçe hayatımızda boykota yer açacağız. Elimizden geleni yapacağız ki bu sermaye sahipleri ayağını denk alsınlar. Boykota devam edeceğimize söz veriyoruz.
Yürüyüş için çağrı yapan eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, istifa ettiği günden bu yana ilk kez kamera karşısına geçmişti. Albayrak yürüyüşte de görüntülendi.
İsrail'e lanet etmek için burada toplanmış bulunmaktayız.
Dedik ki Japonya yeni yıla depremle uyandı. Ülkenin kuzeydoğu bölgesinde hissedilen